Allah'tan başkasına yemin etmek insanı şirke düşürür mü? Yani kutsal bir şey üzerine mesela Allah'a yemin olsun, Kur'an'a yemin olsun gibi olabilir. Çünkü Kur'an'da sonuçta kelamullah'tır. Ama taşa yemin olsun, atama yemin olsun, babama yemin olsun gibi laflar, bunlar tehlikeli. Bu tür yeminlerden kaçının. Bunların nasıl kullanıldığına bakmak lazım. Neyi söylediğine bakmak lazım. Yerine göre şirk olabilir. Duruma göre o kullandığı cümleye bakmak lazım. Bazı törenlerde Allah'tan başkası adına yemin ettiriliyor. Yani mesela diyelim ki silah üzerine yemin, bayrak üzerine yemin. Yani bunlar Allah'ın yerine onu koymak maksadıyla değil de eğer Allah ile birlikte yemin Allah'a yapılır ama bunlar da hani bir milleti temsil ediyor bayrak. Onun da Kur'an gibi, sünnet gibi bir kutsiyeti yoksa da o millet için bir değeri var. Bunlara da örf adette kutsal deniyor. Gerçekte kutsal değil ama örfte bunlar da kutsal gibi görülür. Bayrağa yemin ederken şayet Allah'a yemin gibi bir maksatla yemin edilirse caiz değil. Ama bayrağa yemin ederken yani elini bayrağa koyup aslında Allah'a yemin ediyorsa, yani vatanıma ihanet etmeyeceğime, üzerime düşenleri yerine getireceğime gibi buna benzer bir maksatla yapılıyorsa, yani bayrak vatanı temsil ediyor, o manada bayrağa yemin ediliyor gibi ise buna şirk denilmez. Ama normalde biz Müslümanız, bizim için Kur'an'a yemin, yani Kur'an'a elimizi koyarak yemin etmemiz icap eder. Yemin ediyorsak budur. Ama yemin değil de hani bir resmi tören gibi. Yani silah, bayrak, bu da bir resmi tören gibi. Böyle bir maksat varsa, resmi törende kullanılan bir eşya ya da nasıl denir ona? Bir sembol. Bu şekilde bir şey ise, bu kastediliyorsa, hani çok olayı büyütmeye gerek yok. Buna şirk demeye gerek yok. Ama kutsallaştırılıyorsa, Allah'a yemin etmiyor, ona yemin ediyor.
Ve kutsallaştırıyor. Böyle bir durum varsa tabii ki bu caiz olmaz.